Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir FIFA yirmi üç videosuyla karşınızdayım. Video geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, Mbappe geldiği gün Ozan abinin hesabından Mbappe'nin bir önceki potumunu S B C'ye basıp bu potumunu Ozan abi tamamladı. Ben de inceledim. O hesapta sürekli F P açılıyor. Bilginiz olsun. Yani bu tarz S B C'leri rahatlıkla kendisi yapabiliyor. Ben de inceliyorum. Sağ olsun videoya sponsor olduğu için kendisine buradan teşekkür ediyorum tekrardan. R T G kadrolar için yapmak biraz çile olabilir. Kulübünüz doluysa, yani altın oyuncularınız bolsa, yani upgrade yapabiliyorsanız biraz dişinizi sıkarak hani üç dört haftada sıfırdan bile başlasanız yani tamamlamanız mümkün ama biraz da belki cepten de yiyebilirsiniz. Gerçekten biraz zor olacaktır kulübünüz boşsa. Yapmak isteyenler sabırla yapabilir. Yani FUT Birthday fodderları, fişleri toplayan arkadaşlara sesleniyorum buradan. Yani bu fodderları, öğeleri öğütüyorsanız, yani grind yapıyorsanız yapmanız tabii ki de mümkün arkadaşlar. Hep birlikte maç içinde nasılmış bir bakalım. Onun dışında ise kadroya Capdevila, Llorente ve Prime Jairzinho eklendi. Onları inceleyeceğiz arkadaşlar. Videonun sonunda da yorumlarını sizlere aktaracağım. Aslında ben bu videoyu çok daha önceden paylaşacaktım arkadaşlar. Fakat rahatsızlığımdan dolayı paylaşamadım. Çünkü boynumu ne sağa ne sola oynatabiliyordum. Sandalyeye oturamıyordum arkadaşlar. Birkaç gün ara vermek durumunda kaldım. Hala ağrıyor. Yani artık editleyeyim dedim. Çünkü yeni promosyon da geliyor. Yeni promosyona da seksen tane paket biriktirdim arkadaşlar. seksen tane paketi de Twitch'te canlı yayında açacağız dostlar. Takip etmeyi lütfen unutmayın. O halde videoya geçiyorum. Abone olmayanlar da abone olursa ve video like atarsa çok memnun olurum. Keyifli seyirler. Türkiye'de dönemediğin için bazı zamanlar açamıyorum. Açtık bu sefer. Offside trap hayatının sonunu getirdi. Eyvallah kanka. Yazar birazdan. Penaltı hocam. Çıktı. Kırmızı kart gördü bir de. Eyvah eyvah. Daha da çıldıracak. Aha, oyun dondu. Ha. Mbappe ile vuralım. Ne damise. Puf. Player of the Month Mbappe. İki şutum vardı, ikisi gol oldu diyor. Saçmalıyor abi.
Kayıyor bak bak çıldırdı. <laughs> Aynen boş yapıyor ya. Bunu hak etti değil mi bak. Lan vurmayacağım lan. Acıdım buna. Acıdım acıdım vurmayacağım. Ama böyle vuracağım. Budur seni Hırvat velet. Kaleyi boş bırakma bak. Doluyken atarım. Doluyken atacağım oğlum. Doluyken atacağım dedim sana. Kudur şimdi. Zagreb'te kudur. <laughs> Player of the Month Mbappe. on kişi rakibine acımıyor. Çat. Aha bir tane şeref attırsam mı lan? Mbappe'yi gördünüz mü beyler bu arada? Jairzinho'nun free kick'teydi ya. Gidi Mose yazdım. Görüşürüz kanka. Tekte hemen şeyi vurun. Power shoot. İnanılmaz goller oluyor öyle. Bu paslı gol. Bir dakika. Ha, şurada free. Kaleciyi oynattı. Sonra yerine geçti. Uf. Prime Jairzinho. Akula ya. <laughs> Baraj kaçıyor. Baraj kaçıyor beyler. <laughs> Korktu. Korktular. Baraj kaçtı resmen. <laughs> Aşağı patla, patlayacak diye. Kylian Mbappe, Player of the Month. Power shoot. Boom. Yeşil. Adamlar iyi. Yani şu adam iyi oynuyordu mesela da. İşte böyle kaliteli ayaklar çözüyor maçı gördüğünüz gibi. Ben R T G'de daha çok zorlanıyorum tabii ki. Bu takımın pas kalitesi çok yüksek ya. Hata çok az yapıyorsun. İki hesapla zor çıkarım ya. Yetişmez yani. Rivals'ta kafayı yemek istemem ya. <laughs> Gerek yok. İnanılmaz bir şey olur bu arada. Yılın kartı olur ya. Ozan abi aldırdı bize. Ne yapıyorum ben? Düz koşuyorum falan. Beyin error verdi. L bir Sprint Boost. Yeşillerin yan ağlar. Kaptırdım derken kaptırmadım. Ya bu adam kapı gibi ya.
Offside. Offside. Bir gerçi. Ya Ceyhun ya. Ben salağım abi. Yan pas veriyorum. Ver kaleciye ya. İşte hep hücumu düşünüyoruz diyor bu golleri yiyoruz var ya. Sağ ayağıyla veremedi ya. Aha. Helal be Mbappe be. Dragback bitirdi onu. Bitirdi. Vallahi bak yine. Abi ne yapıyorsun? Ya abi ne yapıyorsunuz oğlum? Çıldırdı oyun ha. Allah iki tane gol yedik ya. Mbappe'ye bak be. Bencillik yapacağım, vermeyeceğim lan. Mbappe. İşte. Pres yedik. Belo orada. Belo adam ya. Offside yok. Power shoot'ları çok beğendim ya. Manyak bir şeymiş. Adanalı Mbappe'si var. Hareketli topu aşırtma. Aferin Ceyhun. Affetmem. Paslar fark ediyor. Baksana oyunu ne güzel açtı. Diğeri rakibi atardı kesin. Abi driblingi hocam ağzıma sıçtı ya. Vermiyorum bir de uyuz ediyorsun beni. Kylian Mbappe. Onunla hayat çok kolay. Llorente vücudunu koydu aldı. Oyunu da güzel kurdu. Çektim kaleci ama yedi. Sıkıntılardayız arkadaşlar. Lucio. Low Drive'ın tertemiz.
Tık. Tık. Baksana Mbappe asist yapabiliyor yani. Jairzinho. Samba de samba. Llorente gitti. Oh be. Olsun. Abi. Next level bu adam ya. Jairzinho Prime. O Meksikalı geldi. Totti Icon bakalım. Çok ekstrem bir adam olmaz ama ya. beş ikiymiş durum. Ulan aldım sandım bıraktım ha. beş üç. Danny Rosso. Bu adam tehlike, tehlike seziyorum bunda. Gullit. Okey. Tehlikeli kadro. Zorluk çıkarabilecek bir kadro. Potm Mbappe. Yeşili vurma abi. Ah, takip edemiyorum artık. Jairzinho. Ben de. İnce. İnce. Yes. Kaan hoş geldin. Takip için sağ ol. Ben Mbappe'nin tüm kartlarını denedim. Team of the Year'ı sadece draft'ta denedim arkadaşlar. Sizlere şöyle yorumlar yapmak istiyorum. Tabii ki de bu kart harika bir kart. Driplingleri daha keskin dönüyor. Hızı falan, yani o bir artı hız bile fark ediyor. O bir artı şut bile pas veriyor. En belirgin özelliği ise arkadaşlar fiziği ve pası olduğunu söyleyebilirim size. Driplingleri de daha keskin yapıyor. Yani dört milyon değer mi diyorsunuz ki değer, çünkü bunun muadiline baktığınızda arkadaşlar bu kartı zaten görmüş olduğunuz gibi dört milyon üç yüz. Şöyle bir karşılaştırma yapalım hemen. Hatta artı bir. Marketten almaya kalktığında gördüğüm fiyat yani dostum. O yüzden diyecek laf yok. Oyundaki en böyle baskın, en yani oyunun içinde olan forvetlerden birisi Mbappe. Benim gözümde Eusebio'dan iyi, Cruyff'tan da iyi.
Şöyle söyleyeyim. Pele ile eşdeğer yani. Kapışırlar. Karar veremezsin yani hangisinin iyi olduğuna. Öyle bir forvet bence. Hem bu mavi kartından bahsediyorum. Bundan hem bundan. Yani Prime Pele ile kafa kafaya yani öyle söyleyeyim. Öyle bir oyuncu yani yaparken onu düşünebilirsiniz. Yani çok bas, çok yırtıcı bir forvet, çok iyi bir forvet olduğunu söyleyebilirim. Evet, Jairzinho'ya geçiyorum dostlar. Prime Jairzinho hem forvette hem kanatta kullanabileceğiniz çok iyi bir oyuncu. Bence oyundaki en iyi sağ kanat şu anda. Birdie de gelecek deniliyor beş beş. Yani hızı, top sürmesi, driblingi, şutu her şeyle yani midinden daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle arada bir fark var. Arada bir fark var. Çok daha iyi dönüyor. Onu size aktarabilirim arkadaşlar. Ben çok beğendim Jairzinho'yu da. Onun dışında, bunlar dışında Llorente'yi denedim ben. Ozan abi de demiştik ki bu adamı kullanalım. bir milyon üç yüz bir, e, artı bir aldı ve daha da artacak. Kafa topları güzel, müdahaleleri güzel, oyun kurması güzel, fiziği çok hoş. Ben sağ bekte beğendim. Hem çevik, hem hızlı, hem boyu uzun. Yani bana böyle bir uzun Alexander Arnold'u andırdı diyebilirim size. Yani Alexander Arnold'un daha uzun halini andırdı diyebilirim size. Bu Centurion var ya, hatta ondan da daha iyi diyebilirim. Benim hoşuma gitti. Bu arada Capdevila'da denedik. Capdevila kapı gibi bir sol bek. Yani hücumda her yerde var, defansta her yerde var. Müdahale anlamında harika. Artı bir aldı. Yani sol bekin seksen dokuz defans olması büyük bir artı. Stoperlerde çünkü buna yakın bir defans var yani. Hani şu anda en iyi stoper yani Virgil falandır yani şey olarak da defansif şey doksan yedi defansı falan var da mesela normal bir Fofana'ya bak. Yeni çıkan. doksan bir defans. Koulibaly'e bak. doksan iki defans. Yani bunun sol bekte olması inanılmaz bir şey yani. Rakipleri çıldırtan bir şey. Zaten rahatlıkla defans da yapabiliyorsunuz yani. O nasıl diyeyim sana ya, yapay zeka kendini oyunda hissettiriyor. Mesela Yaya Toure var. Bellingham var orta sahada. Takım öyle bir yerleşiyor ki top rakipteyken maçlarda da gördünüz zaten. Saçma sapan goller tabii ki de yiyorsunuz ama işinizi kolaylaştırıyor. üç pasta kaleye gidiyorsunuz mesela. Attığımız goller hep öyle. Kaliteli oyuncu Yüksek kalitedeki maçları çözüyor arkadaşlar. Bu arada oynadığımız maçlarda yani elitten yeni düştük. Yani elit oyuncusuyla oynuyoruz halbuki Div iki olmasına rağmen. Oyuncular hakkındaki yorumlarım bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yayına gelmeyi unutmayın ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.